Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Sade. Arkadaşlar, bugün konumuz e, Terazi burcundaki dolunay arkadaşlar. Öncelikle dolunayın etkilerinden, dolunayın genel temasından bahsedeceğim. Daha sonra burç burç yorumlarına geçeceğim arkadaşlar. Şimdi Dolunay yirmi üç derecede Terazi burcunda oluyor. Dolunaylar biliyorsunuz arkadaşlar, bitiş etkileri vardır dolunayların ve e, artı eksi bir hafta olarak etkilerini gösterirler arkadaşlar. Bunlar toplamda iki haftalık bir süreci daha çok e, etkilerler. Ve yirmi üç derece terazi burcunda olması terazi koç aksı arkadaşlar ilişkiler aksıdır. İlişkiler aksında bitişlerin olacağını bize gösterir. Yani tema ilişkiler temasıdır. Muhtemel ve yüksek ihtimalle Venüs Retrosu'nda başlayan ilişkiler bu e, terazi koç aksındaki tutulmalar e, dolunayda bitecek arkadaşlar. Çünkü Venüs S pozisyonda olacak ve burada artık ilişki sonlanmaları da olma durumu çok yüksek arkadaşlar. Muhtemel ve yüksek ihtimalle ciddiyete gitmeyecek olan ilişkiler bitecek. Yani ciddiyet e, olmayan ilişkiler bitecek arkadaşlar. Çünkü Venüs Satürn kavuşumlu bir e, dolunay olduğu için arkadaşlar burada Venüs Satürn kavuşumu ciddiyet demektir ilişkilerde ve e, ciddiyeti olmayan ilişkilerde böyle sorumluluk alınmayan ilişkileri kökten temizleneceğini gösterir. Venüs retrosundan sonrası olan bir dolunay olduğu için arkadaşlar Venüs retrosunda e, dönen eksleri gönderir bu dolunay. Dolunay. Yani Venüs retrosunda bir ilişki başlattınız. Venüs retrosunda bir eksinize geri döndünüz. Venüs retrosunda e, ilişkiyi devam ettirdiniz diyelim. Yani başlattınız, devam ettirdiniz. E, bu durumda Dolunay hala hazırda gelmiş. Hemen Venüs Retrosu'nun sonuna diyor ki sen bu ilişkide ne yaptın, ne ettin bir hesap ver. Hesabını veremiyorsan Venüs Satürn kavuşumu çünkü direkt hesap ver der arkadaşlar. Hesabını veremediğiniz bir ilişkinin, yani sorumluluğunu almadığınız bir ilişkinin bitişini direkt gösterir arkadaşlar bu. Şimdi kimlere ne gösterecek? Herkese ilişki bitişi mi? Tabii ki herkese ilişki bitişi vermez ama genel kolektife, yani genel olarak sorumluluk alınmayan ve aheste kurulan, lay lay lom kurulan çok ilişkinin bu dolunayda döküleceğini söyleyebilirim. Şimdi acı haberleri verdik. Daha güzel haberler vereceğim arkadaşlar ama bunda değil. Yani bu olması gerektiği gibi olacak. Bu olması gerekiyor çünkü bunun. Çünkü dökülmesi gerekiyor Venüs Retrosu'nda başlayan boş beleş ilişkilerin ve anlamsız ilişkilerin bu Venüs Retrosu'ndan sonrasında bu dolunayla dökülmesi gerekiyordu. Erkenden dökülecekler, iyi olacaklar, temizlenecekler. Niye? Niye bu kadar şeyim? Venüs Retrosu'nda diyorum arkadaşlar, retro gezegeniniz yoksa Venüs Retrosu'nda ilişki başlatmak doğru değildir. O ilişki sizi değersizleştirir. Boşuna demiyorum ki e, iyi ki de dökülüyor arkadaşlar, öyle diyeyim. Bu dolunayda o bütün sağlam olmayan bütün ilişkiler bir güzel sallanacaklar.
Arkadaşlar fazla yer kaplamasın, ne gerek var? Yani fazla uzun vaktinizde olmayacak bir ilişki fazla uzun vaktinizi alacağına bitsin. Daha mantıklı, daha sağlıklı. Gerçi mantıklı diyorum. Ben ilişkilerimi hep mantık tarafından yürüttüğüm için arkadaşlar. Duygusal boyutuyla çok ilgilenmiyorum. Ondan kaynaklı herhalde ama yine de gerçekçi olmak gerekiyor. Yani net söylerim arkadaşlar. Bu aksta olan bir dolunay e, ve Venüs-Satürn kavuşumlu dolunay artık ama e, sağlam ilişkileri de güçlendirir arkadaşlar. Onları ellemez. Onu söyleyeyim. İlişki sağlamsa ona dokunmaz bu dolunay. Yani istediği kadar hani açı yapsın, onu yapsın, bunu yapsın. İlişki sağlamsa sağlam olan ilişkileri bitirmez arkadaşlar. Şimdi gelelim burç burç yorumuna. Arkadaşlar yükselen şimdi yükselen kovalardan başlayacağım. Yükselen kovaları bu dolunay e, üç dokuz akslarında olacak arkadaşlar. üç dokuz aksı iletişimler aksıdır. E, yine e, Terazi burcunda dokuzuncu evde olacağı için bir bitiş, yani eğitim hayatlarıyla, mahkemeyle ilgili, hukuki meselelerle ilgili bir bitiş yaşarlar. Bununla birlikte e, üç dokuz aksında bir e, terazide olduğu için arkadaşlar yine partnerle ilgili artık bir konuşmanın kapanışı ve iletişim kesilmesi yaşarlar yükselen kovalar. Bunu diyebilirim. İlişkiniz sağlamsa ilişkinize dokunmaz arkadaşlar. Lakin burada adalet, hukuki bir meseleniz varsa bunun artık sonlanmasını yaşarsınız yükselen kovalar. Yine yurt dışı gündemleriniz varsa yurt dışı gündemleriyle ilgili bir sonuçlanma yaşarsınız. Yurt dışına gitmek istiyorsanız başvurular vesaire olduysa bunlarla ilgili bir sonuçlanma yaşarsınız. Yine dokuzuncu ev nikahlardır, düğünlerdir. Bunlarla ilgili netleşmeler yaşayabilirsiniz. Bakın dolunaylar bazen de netleşmeleri getirir. Bunlarla ilgili netleşmeler yaşayabilirsiniz. Ee, kardeşlerle ilgili bir temanın gündem olması da muhtemeldir e, yükselen kovalar. Kardeşlerle ilgili de bir gündem yaşayabilirsiniz. üç dokuz aksında bu e, dolunayla birlikte. Yani bazı şeyler bitecek ama sağlam olan ilişkiler bitmeyecek arkadaşlar. Onu söyleyeyim yükselen kovalar için. Şimdi devam ediyorum. Yükselen balıklar için bu ilişki, e, bu dolunay iki sekiz akslarında olacak arkadaşlar. Finansal akslardır bu. sekizinci evinde oluyor bu dolunay ve bir ortaklığın bitişi, bir e, örnek veriyorum yükselen balıksanız bir ortağınız varsa bununla ilgili bir sonlanma. Hakkaniyetli davranılmadıysa, hak adalet yoksa arkadaşlar, bakın hakkaniyetli olmadıysa, burada hakkaniyet önemli. Çünkü terazi koç aksı, terazide olan bir dolunay hakkaniyetliliktir. Yani doğru, etikseniz, orada etik değilseniz, bir haksızlığa uğruyorsanız oradaki ilişkinin biteceğini, finansal meselenin biteceğini gösterir. Eğer ortağınızda problemler yaşıyorsanız ve adil davranılmıyorsa burada ortaklık meselesinin bitireceğini gösterebilir bu dolunay. Bununla birlikte ilişkiniz bir krize girebilir ve ilişkinizle ilgili bir kriz yaşayabilirsiniz. Bakın kriz tamamen bitiş değil ama krizle bitiş. Bakın krizle bitiş olabilir. Yine e, bu dolunay arkadaşlar E, parasal meseleler bankalarla ilgili gündemlerinizi ortaya çıkarabilir. Örnek veriyorum, bankadan şak diye size borç gelebilir. Ee, varsa hani fark etmediğiniz vergiler, e, ondan sonra e, miraslar, e, nafaka gibi konularda bir gündeminiz varsa bunlarla ilgili size artık bir bitiş, bir e, sonuçlanma yaşattırır. Yani bir nafaka bekliyorsanız artık bu nafakanın gelme durumu olabilir. Bir miras bekliyorsanız bu mirasın gelme durumu bu dolunayda olabilir arkadaşlar. Yükselen balıklar için durum böyle. Devam edelim. Yükselen koçların bu dolunay bir yedi akslarında oluyor arkadaşlar. bir yedi aksı biliyorsunuz direkt ilişkiler aksıdır. Buradaki dolunay artık bir şeylerin bitişidir arkadaşlar. Yükselen koçlar eğer ilişkilerinde e, özverili verimli davranmadılarsa e, ve e, ilişkilere yeterince vakit ayırmadılarsa, doğru ilişkiler kurmadılarsa, etik ilişkiler kurmadılarsa, bununla birlikte e, ilişkisine emek vermedilerse arkadaşlar bu dolunay onların ilişkilerini sabote etmeye geliyor diyebiliriz. Yani ilişkilerini bir gözden geçirecekleri, o geçirecek oldukları bir dolunay var önlerinde. E, bu artı eksi bir haftalı bir haftalık bir sonuçlanma yaşattırır. Yine arkadaşlar bu dolunayda örnek veriyorum e, ilişkinizle ilgili herhangi bir problem yaşamadıysanız ve yaşamıyorsanız, genel anlamda sorumluluklarınızı alıyorsanız bu dolunay sizi pek etkilemeyebilir. Ama yine de bir yedi aksı arkadaşlar ilişkilerdir. İlişkinizi etkilemez ama müşteriniz vardır, danışanınız vardır. Bunlarla ilgili bir kapanış, bir sonlanma yaşayabilirsiniz. Yine bir ortaklığın feshi de olma durumu var arkadaşlar. Devam edelim yükselen koçlardan sonra. Yükselen boğalara geldiğimizde yükselen boğaların bu dolunay arkadaşlar altı on ikinci evlerinde olacak. altıncı evlerini çok fazla vurgulayacağı için yükselen boğalar iş kaybedebilir arkadaşlar bu dolunayda. Ee, Örnek veriyorum, şöyle olabilir. Hani orada bir haksızlığa bir adaletsizliğe uğrayıp da iş kaybı yaşayabilirler. Ee, yine arkadaşlar sağlıkla ilgili bir gündem olabilir. Yükselen boğalar sağlığına dikkat etsin bu dolunayda. Hani ufak tefek sağlık böyle hastalık gibi durumlar, temalar hayatlarında olabilir. Ee, yine e, evcil hayvanlarıyla ilgili bir gündem yaşayabilirler. Sağlıkları ile ilgili bir gündem yaşayabilirler. Bununla birlikte arkadaşlar burada işin iş akdinin sonlanması, yani çalışma arkadaşlarıyla problem yaşayabilirler, iş yerini bırakabilirler, çalışmalarını bitirebilirler gibi gündemler verir arkadaşlar yükselen boğalara.
Şimdi gelelim e, yükselen ikizlerin bu beş on bir aksında olacak bu dolunay arkadaşlar. beşinci evlerin çok vurgulayacağı için beşinci ev arkadaşlar biliyorsunuz ilişkilerdir. E, sevgili flört alanlarımızdır. Burada sorumluluğu alınmayan, sorumluluğu alım almadığınız ilişkiler, yükselen ikizlerin ilişkileri bitecek arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Yani sorumluluğunu almadıysanız, tam böyle e, şeyini almıyorsanız. Çünkü bir de Mars da yirmi yedi yirmi sekiz derecelerde arkadaşlar. Yani hani artık bir döngünün sonu gibi düşünün bunu. Bir de dolunay var üzerine. Yani sorumluluğunu almadığınız ilişki bitecek arkadaşlar. Ama sorumluluğunu aldığınız ilişkiler yükselen ikizler olarak hayatınızda yine devam edecek. Yani e, bunu şöyle algılamayın. Hem bir herkesin ilişkisi bitecek. Hayır. Sorumluluk alınan ilişkiler devam edecek arkadaşlar. Çünkü Venüs Satürn kavuşumu sorumluluk almaktır ilişkilerde. E, yine lay lay lom ilişkiler, günübirlik ilişkiler vesaire, böyle hani flört diyoruz ya, o flört emek sarf edilmeyen ilişkilerin sonlanacağını görecekler yükselen ikizler. Ee, bu süreçte çocuklarla ilgili bir gündem yaşayabilirler. Çocuklarla ilgili bir sonuçlanma yaşayabilirler yükselen ikizler. Ee, yine eğlence hayatlarında bazı arkadaşlıkları bitebilir. Yani çok dışarı eğlenmeye, gezmeye, tozmaya gidiyorlarsa bu konular tamamen bitebilir. Orada bir e, sonlanma yaşayabilir yükselen ikizler. Kripto paralarla ilgili de e, pek de bu dönemde şanslı olduklarını söyleyemeyeceğim. Bazı sıkıntılar yaşayabilirler. Devam edelim. Yatırım tavsiyesi değildir. Ee, yükselen yengeçler arkadaşlar bu dolunayı dört, on, dördüncü. onuncu evlerinden alacaklar. Artık hani diyorum ya dört, onuncu ev nedir? Kariyer, aile, kurduğumuz yuvadır arkadaşlar. Kurulan yuva içerisinde sorumluluk alınmadıysa, yani evlilik içerisinde sorumluluk alınmadıysa orada yükselen yengeçler bayağı bir sıkıntı yaşayacaklar. Yeni bir gündem oluşacak onlarda. Taşınma olabilir. Örnek veriyorum, bazı yükselen yengeçler taşınacak, ev değiştirecek, ev alacak. Yani bir yerden bir yere geçme durumları olabilir yükselen yengeçlerin. Yine bir ilişkisi bitebilir, evliyse ilişkileri bitebilir. Burada sonuçlanma yaşayabilir arkadaşlar. Yani aile, anne babayla ilgili bir gündemleri varsa ortada bunlarla ilgili sonuçlanma yaşayabilirler. Ebeveynlerine, ebeveynlerine dikkat etmeleri lazım. Gündemleri ev olacak arkadaşlar yükselen yengeçlerin. Devam ediyorum. Şimdi yükselen aslanlara geldiğim zaman yükselen aslanlar bu transiti üçüncü evlerinden alıyorlar. Gündemler, gündemi direkt kardeşler, kurslar, eğitimler arkadaşlar. Bir eğitimi bitirebilirler, tamamlayabilirler. Bir e, kardeşleriyle ilgili bir sonuçlanma, bir neticelenme olabilir. E, bir seyahati sonlandırabilirler artık. Yani mesela gitmişler bir yerden geri dönerler gibi. Yine e, yakın çevreleri, akrabaları ile ilgili bir gerilim yaşayabilirler ve orada ilişkilerini e, kesebilirler. Komşularıyla bir ilişkilerini kesme durumları olabilir arkadaşlar yükselen aslanların. E, Böyle yükselen aslanlarda eğitim, kurs, seminer bu tür e, aktivitelerde sonuçlanmalar elde edeceklerini düşünüyorum. Kardeşleriyle ilgili temalar olabilir. Bununla ilgili başka bir durum yok yükselen aslanlarda. Yani böyle kritik bir durum yok. Şimdi gelelim yükselen e, başaklara. Bunlara değindik mi? Heh, yükselen başaklara geldiğimizde arkadaşlar, yükselen başaklar bu dolunayı e, ikinci evlerinden alacaklar. E, paranın bitişidir arkadaşlar. Bu hani parayla ilgili gündem. Paranın bitişi derken hani paranız bitecek anlamında demiyorum. Parayla ilgili bir gündemde arkadaşlar e, bir gündeminiz olacak. Yani e, parayla ilgili bir sonuçlanmanız, bir işiniz varsa, iş anlaşmanız varsa bunun artık neticelenmesi, sonuçlanması olabilir arkadaşlar. Para yani elinizden para gidebilir, e, cebinizden para çıkabilir, bir şeyler alabilirsiniz. Böyle bir sonuçlanma yaşayabilirsiniz. Yine ikinci ev konuları değerle ilgili. İlişkimde değer görmüyorum dediğiniz bir ilişkiniz varsa bu ilişkiniz bitebilir arkadaşlar. Ama krizli bir şekilde biter, onu da söyleyeyim. Değer görmediğiniz ilişkileri bitirecek olduğunuz bir dönem yükselen başaklar. Ee, ve parayla ilgili örnek veriyorum, maaş netleşmesi istiyorsanız maaş, maaş netleşmesini alacağınız bir dolunay olabilir bu sizin için. Devam ediyorum arkadaşlar. Yükselen teraziler. Yükselen teraziler e, bu dolunayı birinci evlerinden alıyorlar arkadaşlar. Yani bir yedi aksı yine bunlar da aktif bir şekilde çalışıyor. bir yedi aksı arkadaşlar bunu direkt ilişkileri gündeme verir ama birinci ev olduğu için kendilerine yönelik bir şeyler yapacaklar. Yani örnek veriyorum, kendi aldıkları bir kararı ortaya koyabilirler ilişkilerle ilgili. Hemen şurada adaletsizlik, haksızlık yaşadım ve ben bu ilişkiyi bitiriyorum diyebilir yükselen teraziler. Bakın kendileri yaparlar bunu. Ee, ve e, duygusal davranabilirler arkadaşlar ilişkideki karar alırken. Yine ilişkilerle ilgili bir sınanma, haksızlık ve adaletsizlik yaşıyorlarsa bu ilişkiyi kökten bitirme durumları olabilir. İlişkileriniz biter. Yani e, şöyle diyeyim, e, çaba gösterilmeyen ilişkilerde yükselen teraziler bu ilişkileri bitirecekler bu dönemlerde. E, var olan ilişkiler, yani sağ, sağlam olmayan ilişkiler biter, sağlam olanlar devam eder. E, yükselen teraziler kendiyle ilgili bir değişim, bir yenilik yapmak isteyebilirler veyahut da bir şeylerin kendiyle ilgili olan bir şeylerin farkına varış durumlarına gelebilirler arkadaşlar. Yani bunları etkiliyor yükselen teraziler. Bir ya da aksi ilişkiler aksi olduğu için ilişkileri gündemde olacak diyebiliriz. Artık ilişkilerinde evlilik kararı bile olabilir yükselen terazilerin. Yani dolunay evlilik kararı verdirmez ama ilişkiyi netleştirir arkadaşlar. Onunla değil. Devam edelim. Yükselen akreplerde durum yani e, dolunay on ikinci evlerinde oluyor. Kayıplar on ikinci evler arkadaşlar. Yükselen akrepler ve şeylerini kaybedecekler. Nelere?
Yani böyle düşünün bunu. Hem dolunay hem on ikinci ev teması bir şeylerini kaybedeceklerini söyle, söylüyor yükselen akreplere. Yani burada il, e, iş, kişi bazıları işini kaybedecek, bazıları ilişkisini kaybedecek. Yani bir şeyleri kaybedecekler bunlar. E, veyahut on ikinci ev arkamızdan çevrilen işlerdir arkadaşlar. Yani on ikinci evde olan bir e, dolunay yani bir şeyleri ortaya çıkarabilir. Arkadan dönen işleri ortaya çıkabilir. Arkadan dönen işler yüzünden hayatında bazı sıkıntılar yaşayabilir. Yükselen akrepler buna dikkat etsinler. Ve e, bu dolunayın apansız, yani hani bu dolunay etkilerini böyle birden yaşarlar. Hani ne oldu, ne oluyor anlamadım dedi, dedikleri bir durumla karşı karşıya kalabilirler yükselen akrepler. Devam edelim. Kayıptır on ikinci ev arkadaşlar. Yani o yüzden yükselen akrepler bir şeyleri kaybedebilir. Yükselen yaylara geldiğimizde yükselen yaylar e, bu dolunayı on birinci evlerinden yaşayacaklar. on birinci ev sosyal çevre arkadaşlar. Topluluklar, e, arkadaşlıklar. Arkadaşlar bunlar da bir kayıp. Yani on birinci ve beşinci ev. Yani yükselen yaylar arkadaş bir arkadaşıyla iletişimini kesebilir. Bir ilişkisini şak diye bitirebilir. Ondan sonra arkadaşlarıyla ilişkisini kesebilir. Yani hani e, ilişkisi olmaz ama arkadaşlığı olur. Bir toplumla, bir grupla komple bağını koparabilir yükselen yaylar. Gelecek hedefleriyle ilgili netleşmeler veyahut da bir tane gelecek hedefi vardır. Bununla ilgili e, artık vazgeçişler yaşayabilir. Burada e, kariyerden gelen gelirlerimizi gösterdiği için on birinci ev kariyerle ilgili gelirlerinde bir netleşme, bir sonuçlanma yaşanabilir arkadaşlar. Devam edelim. Yükselen yayların durumu böyle. Gelelim yükselen oğlaklara. Yükselen oğlaklarda bu dolunay e, onuncu evlerinde oluyor. Bir iş bitişi, yükselen oğlaklar. Aileyle ilgili bir gündem, işle ilgili bir gündem, evle ilgili bir gündem, kariyerle ilgili bir gündemde bir bitiş, artık sonuçlanma yaşayacaklar. Sorumluluklarını aldığı ailevi <clears throat> ilişkilerinde konuşalım. Tabii ki bitiş yaşanmayacak ama burada şu olabilir. Arkadaşlar bir dakika, konuşamadım. Ay böyle bir <clears throat> kandı buram nefesim. Şimdi çok konuştuğum için arkadaşlar biraz böyle artık şurası yoruluyor. Devam edelim. Yükselen oğlaklar aileyle ilgili bir gündem yaşayacaklar. Aileyle ilgili e, Sorumluluklarını alıyorlarsa orada bir sıkıntı yok ama bir sonuçlanma yaşayacaklarını söyleyebilirim. Sorumluluk almıyorlarsa ya da kariyeriyle ilgili bir netleşme olacak yükselen oğlakların. Yani bunların daha çok ön planda olan kariyer ve sosyal, yani e, göründükleri, e, toplum önünde göründükleri rollerinde bir değişiklik olacak yükselen oğlakların diyebiliriz. Aileyle ilgili bağlantılar da bu konuda ve babayla ilgili gündemler yaşayabilirler yükselen oğlaklar. Arkadaşlar bu şekildeydi. Yükselen kovaları zaten söyledik. Bunları anlattık. Yükselen oğlaklarda e, bu konuyu bitirdik. Yani terazi burcundaki bu dolunay sizleri bu yönde etkileyecek arkadaşlar. Güneş burcunuza, yay burcunuza, yükselen burcunuza göre dinleyebilirsiniz. Genel etkileri bu şekilde. Bunları herkes yaşayacak diye bir şey yok arkadaşlar. Herkes yaşamayabilir. Ee, bazılarınız çok etki alır, bazılarınız az etki alır, yüzeysel etki alır. Öyle düşünün arkadaşlar ama kesin ilişkilerin bitireceği bir, e, hatta ben Venüs Retrosu'nda başlayan ilişkilerin bitireceği bir dönem olarak görüyorum terazi tutulmasını. Ama terazi dolunayını. Arkadaşlar bu şekildeydi. Yine videomu beğendiyseniz arkadaşlar beni desteklemeyi, videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.